Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine önemli gelişmeler var. Bunların detaylarını birlikte inceleyelim sizlerle. Luna Classic kısmındaki genel gelişmelerin yanı sıra Bitcoin'deki gerilemenin sebepleri, bizleri neler bekliyor, bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretmeye çalışıyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz benim için önemli. İlk olarak başladığımız zaman dört sıfır altı bin bandında şu anda devam ediyoruz arkadaşlar. Luna Classic dört sıfır altmış bin üç bin bandında devam etmesi, özellikle dört sıfır beşlere iğneleme atmasının ardından yatırımcıları korkutmuştu ve birçok Luna Classic yatırımcısı, küçük yatırımcılar, kısa vadeli yatırımcılar bu süre içerisinde panik havasına katılarak elindeki Luna Classic'leri satmıştı. Bunlara yönelik arkadaşlar bakacak olursak bir dalgalanma yaşamamız zaten muhtemeldi. Biz de bir fiyat baskısının yatayda ilerlediğini sizlere söylemiştik. Bu fiyat baskısının yanı sıra Bitcoin'den gelen haberler ile birlikte de gerilediğini belirtmekte fayda var. Buna yönelik detaylara başladığımızda arkadaşlar yine bizlere paylaşılan bir gönderide Yargıç Rakoff'un U S S E C'in Terra kurucu ortağı hakkında soruşturma önergesini onayladığını belirten açıklamalar var. Ve burada baktığımızda kurucu ortak Daniel Shin'in soruşturmasına da dahil olmak üzere T F L soruşturmasında Güney Kore ile ilişki birliği yapma yetkisinin verildiğini bizlere söylendi arkadaşlar. Kurucu ortak Daniel Shin gündeminde olduğunu ve eski C E O Do Kwon'un aleyhine davayı destekleme çabasının bir parçası olduğunu da belirten açıklamalar var. Sözde planı kırk milyar doların üzerinde kripto değerini sildiği iddia eden açıklamalar, sahte pasaport yönelik iddialar, gelişmeler Do Kwon tarafında önemli ve Do Kwon'un nasıl e, ilerleyen süreçlerde ne yönde ilerleyeceği, neler yapabileceğine yönelik açıklamalar da bizler için önemli olduğunu belirtebiliriz. Ekstra olarak Luna Classic kısmı ile devam ettiğimizde Luna Classic'in gördüğünüz gibi Ninja Cat ve Launch Price'e göre yakma ve geri kazanma önerisi artık tartışmaya açıldı diyerekten bir gönderi bizlerle paylaşılıyor. Bu gönderinin detaylarında da giriş yanık vergisinin yanık tarihi, strateji, L bir ekibi ne ister, değiş tokuşta ne getirecek, U S D yeniden sabitlenme stratejisi, Luna Classic kaynağı yakma operasyonu, satış vergisi LUNC üzeri etkisi gibi buna yönelik çözümlerin detaylarının açıklandığı bir e, makale bizlerle paylaşılmış durumda arkadaşlar. İsteyenler için açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız Telegram grubuna katılarak bu makale istediğinizde sizlerle ekstra olarak paylaşabilirim. Girip inceleme fırsatları yakalayabilirsiniz. Ekstra olarak Luna Classic kısmında son değineceğimiz şey Terra kurucularından Will Chen'in açıklamaları. Ben yapmazsam hiç kimse yapmayacak, o yüzden ben olmalıyım tarzı bir tweetle karşımıza çıkması bizleri bir nebze heyecanlandırdığını söyleyebiliriz. Son zamanlarda U S T Classic ve Luna Classic'e yönelik açıklamaları sık sık dile getirdikten sonra e, bu açıklamayı yapması acaba U S T Classic ve LUNC kısmında adımlar mı gelecek beklentisinde oluşturduğunu söyleyebiliriz.
Son olarak Bitcoin fiyatlarına bakalım. Bitcoin'de kritik bir düşüş geldi. Fiyat bandının yirmi dokuz bin bantlarından yirmi beş bin bantlarına kadar an itibariyle gerildiğini söyleyebiliriz. Burada da arkadaşlar Elon Musk'tan Elon Musk'tan bir kripto hamlesi geldiğini belirtebiliriz. Elon Musk'ın bu kripto hamlesiyle birlikte önemli bir satış ile birlikte fiyatları gerilediğini söylemekte fayda var. Birçok analizcinin fiyatların yirmi dört bin bandına kadar düşeceğine yönelik iddialar da bulunuyordu. Bu yirmi dört bin bandına kadar gerileme olayıyla karşılaşabiliriz. Bunu zaten önceki videolarımızda da sizlere belirtmiştik arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım Telegram grubumuza katılarak son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu like atarak da bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.